Erkekte meme e, büyüklüğü e, çeşitli hastalıklardan kaynaklanabilir veya hiçbir problem olmadan e, bazı erkeklerde rastlanabilen sadece kozmetik bir sıkıntı da olabilir. E, jinekomasti e, sıkıntısı olan erkekler gerçekten ciddi psikolojik e, sıkıntı yaşarlar bu durumdan. Özellikle yaz aylarında denize girerken e, ciddi sıkıntılara yol açar. Biz bunları e, düzeltmek için iki tür ameliyat yapabiliyoruz. Bu ameliyatlardan bir tanesi e, yağ almak için kullandığımız liposuction ameliyatı. Liposuction daha çok yağlı meme dokusunda, eğer erkekteki memenin yağ komponenti daha fazlaysa liposuction'da bu komponenti alıp hastaya gerçekten düz göğüsler sağlayabiliyoruz. Ve ilk tercihimiz açıkçası bu oluyor. Çünkü iz bırakmadığımız için, herhangi bir kesi yapmadığımız için liposuction'la çok güzel sonuçlar alınabiliyor. Ama liposuction'la sonuç alamayacağımız, meme dokusunun daha ağırlıkta olduğu memelerde kahverengi meme başının altından yaptığımız yarım daire şeklinde bir kesiyle girip meme dokusunu keserek çıkardığımız açık cerrahi teknikle de meme dokusunu küçültmek mümkündür. Jinekomasti ameliyatlarında eğer liposuction yaptıysak iyileşme süreci çok daha hızlıdır açık cerrahiye göre. Ve diğer komplikasyonlar, işte kanama gibi veya yara iyileşmesiyle ilgili sıkıntılar biraz daha az gözükür bu ameliyatlarda ve korse giyilmesi gerekir. Ameliyat olduğunuz üç hafta süreyle özel karın korsesine benzeyen meme dokusu için yapılmış korseler var. Bunun kullanılması bizim için önemlidir. E, açık cerrahi teknikte de e, meme başı altındaki dikişlerin iyileşmesi yaklaşık bir on gün kadar sürecektir. E, açık teknikte de açıkçası e, yine korse giyilmesini öneriyoruz.